Sen benim vatanım gibisin. Kara parçam göğsündür. Başıma yasladığım, denizlerim gözlerindir, uçsuz bucaksız açıldığım. Senin toprağında doğdum, sıcak bir bahar sabahıydı. Ne zaman ölsem kucağında, yine bahardır ölüm bana. Vatanım gibisin. Kimliğimde anne baba adımdan sonra senin adın gelir. Doğduğum yerimsin. Doğduğum tarihimsin. Bütün savaşları senin için çıkardım. Bütün barışlarda senin ellerini tuttum. Öylece yumuşadım. Sen benim vatanım gibisin. Sensiz nereye aidim bilemediğim. Öksüz bir kuş gibi dolaştım yeryüzünde. Ülkende huzura erdi huzursuzluğum. Saçlarını bayrak sayıp marşımı okudum. Her sabah uyandığımda yanı başında. Özgürsem sen benim vatanım gibisin de ondan. Yıldızları bak, dolaşıp duruyor alnının ortasında. Sen benim vatanım gibisin sevgilim. Yürek kadar küçük, sonsuz kadar büyük bir ülkede. Vatanım gibi seviyorum seni. Bir yurttaşın gibi. Uzaklığı bile kısaltıyorlar sevdiğim. Kilometre diye bir hasret ne zaman kısalır sence? Gelmesen de bekliyorum seni. Çünkü bekleyenlerdir sözüne sadık olan, bekleyenlerdir vicdanında bir kuşun şarkısı dolaşan. Bekleyeceğim. Bütün aylar tükense de, mevsimler bitse de, şarkılar sussa da bekleyeceğim. Tam da bıraktığın yerde adımlarımı toprağa mıhladım. Çiçeklere dolandım, gecelere sarıldım, yağmurlarca sulandım. Bekliyorum. Yusuf'un kuyusunda bekler gibi içimin derinliklerinde bekliyorum seni. Gelip geçen bütün günleri kervancı bilerek bekliyorum. Bana el uzatacak günümü. İbrahim gibi bekliyorum. Ateşle sarılmak için sırtımda beni yakan ürpertiler. Gelmez dese de tüm ayrılık sözlüğümün kelimelerini bekliyorum inadına. Yana yana küle dönsem de kerem olmam, kavuşamazsam sana. Gel, beni cehennemin ateşlerine atma. Bekliyorum. Taif'te taşlanmış yüzümle, yüzümde bahar rüzgarı, yüzümde bahar çiçekleri, yüzümde sen, beklemekten hırpani olsa da yüzüm. Bütün aynalar senin güzelliğini göstermekte. Gelmesen de yeryüzünde kal, yüzüm yıldızlardan bir ev. İşte o kuş benim.
Kanatlarım sen, ayaklarım sen. Sen olmazsan ne uçarım ne de konarım aşkın diyarına. Bekliyorum, bekleyeceğim, bekleyeceğim. İster gel, ister gelme. Gelirsen bekleyen bir adamın göğsüne asmış olursun ahde vefanın madalyasını. Gelirsen bahar bir başka güzel açar benim memleketimde. Gelirsen bir başka güzel gülerim. Gelirsen ölürüm belki de. Gelmezsen de gel. Gelmemen bile bir gelme olsun. Deniz kenarında bekleyen kayıp denizcilerin kadınları ne beklediler bilir misin? Kocalarının bedenlerini değil, rüzgarların onlara getireceği kokularını. Uçsuz bucaksız varlık denizinde kaybettim seni. Varlığına hiçbir deliliğim yok. Çünkü yokluğuna dair bir şüphem yok. Gittiğine hiç delilim yok. Çünkü geldiğine dair bir şüphem yok. Bekliyorum seni işte böyle. Bundan sonra ister gel, ister gelme.